Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. Yeni bir dersimizde daha sizlerle birlikteyiz. En son dersimizde son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin açılması ve Misak-ı Milli'nin ilanından söz etmiştik. Alınan Misak-ı Milli kararlarına İtilaf Devletleri çok büyük tepki göstermişler ve İstanbul'u resmen işgal ederek Mebuslar Meclisi'ni kapatmışlardı. Peki bu gelişmeler beraberinde neye ortam hazırlayacaktı? Mustafa Kemal'in Ankara'da yeni bir meclis açması, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına ortam ve fırsat yarattı. Ve şimdi Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılarak çalışmalarına başladı. Mustafa Kemal'in teklifiyle ilk olarak şu kararlar alındı. Şimdi alınan ilk gün kararlarına baktığımızda arkadaşlar birinci karar şöyle diyor. Hükümet kurmak gereklidir. Peki sorularda yorum olarak bizden isterler. Bu neyin göstergesidir? Meclisin kurucu meclis olduğunu gösterir. Yani yeni bir devlet hükümet kuran meclis. Zaten ülkede bir hükümet var, Osmanlı hükümeti. Peki onun varlığına karşın eğer bir hükümet kurmak gerekli diyorsa, yani bir anlamda onu yok saydı. Ve zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla artık ulusal egemenliğe dayanan yeni bir devlet kuruldu. Ve yeni kurulan bu devleti yönetmesi, işleri yürütmesi amacıyla da bir hükümet kurulması kararı alınıyor. Alınan ikinci karar şöyle diyor. Geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekil atamak doğru değildir. Bu karar meclisin sürekliliğini ve bağımsız kararlar almasını sağlamaya yöneliktir. Eğer hükümet başkanı sürekli olursa mecliste sürekli olacaktı. Eğer meclise bir padişah vekili olsaydı meclis bağımsız çalışıp bağımsız kararlar alamazdı. Yani burada arkadaşlar hem meclisin devamlılığı hem de bağımsız kararlar alabilmesi için böyle bir karar alınmıştır. Üçüncü karar şöyle diyor. Mecliste beliren ulusal iradenin vatanın geleceğine el koymasını kabul etmek temel ilkedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu karar ile ulus iradesinin tam egemenliğini gerçekleştirmiştir ve artık Osmanlı yönetimini yok saymıştır. Dördüncü madde şöyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendisine toplamıştır. Bu da bize güçler birliği esasını ve yeni bir devletin kurulduğunu ifade eder. Yani güçler birliği derken arkadaşlar yasaları yapma, çıkarılan yasaları uygulama, bu yasaların uygulanmasından doğan olumsuzlukları giderme ve otoritesine karşı çıkanları cezalandırmak için yargılamayı üstlenmiş. Peki yasama, yürütme, yargı bunların hepsinin TBMM'ye ait olması Biz buna Güçler Birliği diyoruz. Peki burada amaç nedir? Sorularda gelir. Neden 1. TBMM Güçler Birliği'ni benimsemiştir? Amacı hızlı kararlar almak ve daha çabuk hareket etmektir. Çünkü olağanüstü bir durum var. Savaş. Ve o zamanın şartları günümüzden çok farklıydı. Koşullar hızlı kararlar almayı ve daha çabuk hareket etmeyi gerektiriyor. Bu nedenle olağanüstü yetkilerle donatılıyor ve Güçler Birliği esasını benimsiyor. Sonra diğer maddeye baktığımızda meclisten seçilecek bir kurul hükümet işlerine bakar. Meclisin başkanı bu kurulun da başkanıdır. Bu da bize meclis hükümeti sisteminin benimsendiğini ifade eder. Bir de arkadaşlar çok önemli bir karar var. Şöyle diyor. Padişah ve halife baskı ve zordan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasaya uygun olarak durumunu alır. Bu karar TBMM'yi saltanat ve hilafetin üzerine çıkarmış ve ileride saltanatın kaldırılmasında yasal dayanak olarak kullanılmıştır. Peki şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının sonuçları nelerdir dediğimizde ulusal egemenliğe dayalı yeni bir devlet kuruldu. Milli mücadele hukuksal bir zemine oturdu ve olağanüstü ortamda olağanüstü yetkilere sahip bir meclis ortaya çıktı. Ulusal iradenin tek temsilcisi olacak ve ülke yönetimini üstlenecek yeni bir kurul oluştu. 1. TBMM 23 Nisan 1920'den 11 Ağustos 1923'e kadar ülkeyi yönetmiştir. Peki acaba 1. TBMM'nin bu süreçte gerçekleştirdiği işlere bakılarak biz onun hangi özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz? Şimdi 1. TBMM'nin özellikleri dediğimizde arkadaşlar, öncelikle 1. TBMM bir kurucu meclis diyoruz. Peki neden kurucu meclis? Çünkü yeni bir devlet kurmuştur. Yeni bir devlet ve hükümet kurduğu için ona kurucu meclis adını veriyoruz. İkinci özelliği 1. TBMM bir savaş meclisidir. Peki neden savaş meclisi? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı yapmıştır. Daha doğrusu 1. TBMM Kurtuluş Savaşı'nı yapması, yönetmesi amacıyla kurulmuştur. Kurulurken zaten genel amacı buydu. Peki o zaman 1. TBMM içerisinde yer alan bütün milletvekillerinin öncelikli amacı nedir dersek, hepsinin ortak amacı vatanı işgalden kurtarmak, yani ulusal bağımsızlığı kazanmaktır. Bir de arkadaşlar burada şunu belirteyim. İleride 2. TBMM açılacak 11 Ağustos 1923'te ve o da bir inkılap, yani devrim meclisi olacak. İnkılapları yapan meclis. Birincisinin görevi Kurtuluş Savaşı'nı yapmaktır ve görevini büyük bir başarıyla tamamlayacak. Daha sonra Cumhuriyet dönemi başladığında inkılapları yapan da 2. TBMM olacak. Birinci meclisin yaptığı sadece bir tane inkılap vardır. O da 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdı. Ama diğer bütün devrimleri ileride 2. TBMM gerçekleştirecek. Evet, sonra üçüncü bir özelliğimiz 1. TBMM olağanüstü yetkilere sahip meclis diyoruz. Yani burada olağanüstü yetkiler derken aklımıza direkt Güçler Birliği gelecek. Olağanüstü bir durum vardı. Savaş ve Kurtuluş Savaşı yüzünden Güçler Birliği'ni benimsedi. Yasama, yürütme, yargıyı kendisine toplayarak olağanüstü yetkilerle donatıldı. Bir de arkadaşlar dördüncü özelliğimiz bir ihtilal meclisi diyoruz.
Peki neden İhtilal Meclisi? Çünkü Osmanlı Devleti'ne karşı bir ihtilal yapıp onun yerine yeni bir devlet kurmuştur. Dolayısıyla ihtilalci bir karaktere de sahiptir. Peki şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasası dediğimizde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu 20 Ocak 1921 tarihinde yürürlüğe girecek. TBMM ilk anayasasını 1. İnönü Savaşı'nın kazanılmasından sonra kabul etti. Bu anayasa egemenlik kayıtsız şartsız ulusa aittir. Yasama ve yürütme gücü meclise aittir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi'nce yönetilir. Hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adını alır. Meclis seçimi 2 yılda bir yapılır. Üyeleri yeniden seçilebilir. Din buyruklarının yerine getirilmesi, yasaların konulması, değiştirilmesi, kaldırılması, savaş ve barış kararlarının verilmesi meclise aittir ilkelerini benimsemiştir. Bir de arkadaşlar bu anayasa Kanun-i Esasi'nin kendisiyle çelişmeyen maddelerini yürürlükte bırakmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nın anlamını belirtecek ve yeni devletin bağımsızlığının sembolü olacak bir milli marş için yarışma açmıştı. Yarışma sonunda Mehmet Akif'in şiiri İstiklal Marşı adıyla milli marş olarak 12 Mart 1921'de TBMM'de kabul edildi. Ve arkadaşlar şimdi gelelim artık TBMM'ye karşı ayaklanmalar diyelim. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İstanbul Hükümeti'nin mücadeleleri. İstanbul Hükümeti Mustafa Kemal ve Anadolu'da gelişen ulusal direniş hareketine karşı olan tutumunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra da sürdürdü. Erzurum ve Sivas kongrelerinin toplanmasını önlemeye çalışan ancak başarılı olamayan İstanbul Hükümeti meclisin açılmasını engellemek için de çeşitli önlemler almıştı. Toplanacak olan meclisin yeni bir devlet kuracağı ve İstanbul hükümetinin Anadolu üzerinde söz hakkı kalmayacağı anlaşılmıştı. Şeyhülislam'dan Mustafa Kemal'in devlete karşı ayaklandığını, bu nedenle öldürülmesinin dinsel açıdan gerekli olduğu hakkında bir fetva alınarak İngiliz ve Yunan uçakları tarafından bütün yurda dağıtıldı. Amaç halkı toplanacak TBMM'ye karşı ayaklandırmaktı. Bu fetva Anadolu halkı üzerinde etkili oldu ve TBMM'ye karşı ayaklanmalar yoğunluk kazanmaya başladı. Ayrıca arkadaşlar İstanbul'da kurulan 1. Sıkıyönetim Mahkemesi tarafından gıyaplarında yargılanan Mustafa Kemal ve arkadaşları padişah ve halifeye karşı ayaklandıkları gerekçesiyle ölüm cezasında çarptırıldılar. Yani artık bulundukları yerde yakalanıp yargısız infaz edileceklerdi. Bir kısmı henüz TBMM açılmadan önce çıkarılan ayaklanmalar Orta Anadolu ve Batı Anadolu'nun bir bölümünü savaş alanı haline getirdiği gibi yeni meclisinde en çok uğraştığı konulardan biri olmuştur. 1919 yılında çıkmaya başlayıp TBMM'nin açılmasından sonra yaygınlaşan ve ancak 1921 yılı sonlarında bastırılabilen ayaklanmaları niteliklerine göre 4 bölümde inceliyoruz. Peki bunlar hangi ayaklanmalar dediğimizde? Mesela ilk olarak arkadaşlar doğrudan doğruya İstanbul hükümetince yönlendirilen ayaklanmalar vardır. Bunlar Ahmet Anzavur ayaklanması ve Kuvayi İnzibatiye, yani Hilafet Ordusu. Bu da İstanbul hükümetinin Kuvayi Milliye'ye karşı oluşturduğu halifelik ordusudur.
Amacı Kuvayi Milli Hareketi'ne son vermek, milli mücadeleyi sona erdirmek. İkinci grupta İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtmasıyla çıkarılan ayaklanmalar vardır. Mesela İtilafların kışkırtmasıyla Anadolu'nun pek çok yerinde isyanlar yaşandı. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Yozgat, Konya, Afyon, Milli Aşireti ve Koçgiri ayaklanmaları gibi. Üçüncüsü azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar. Azınlıklar deyince Doğu Anadolu'da Ermenilerin ayaklanması, Doğu Karadeniz'de de Pontusçu Rumların ayaklanması vardı. Bunların ortak amaçları bağımsız devlet kurmaktı. Dördüncüsü Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar vardı. Bunlar da Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe ayaklanmaları. Peki bu Kuvayi Milliyeciler daha sonra niye ayaklandılar dersek, onlar da düzenli ordu birliklerine katılmak istemedikleri için çıkan ayaklanmalara katılmışlardır. TBMM bu ayaklanmalar karşısında tabii ki bazı önlemler aldı. İstanbul Hükümeti'nin yaptığı çalışmalar, yayınlanan fetva ve çıkarılan ayaklanmalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına engel olamadı ve TBMM açıldıktan sonra da bu ayaklanmalara karşı bazı önlemler aldı. Peki bu önlemler nelerdir dediğimizde İstanbul Hükümeti'nin Şeyhülislam'a yayınlattığı fetvaya Ankara Müftüsü önderliğinde Anadolu müftülerin hazırladığı bir karşı fetva yayınlatıldı. Ancak ne var ki bu çok fazla etkili olmadı. Sonra çok etkili bir önlem var arkadaşlar. O da Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkartıldı. Buna göre TBMM'ye karşı ayaklananlar, sözle bile olsa karşı çıkanlar vatan haini sayılacaklar ve gerekirse ölümle cezalandırılacaklardı. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun etkili bir şekilde işlemesini sağlamak için milletvekillerinin görev aldığı İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Arkadaşlar burada özellikle dikkat edin. İstiklal Mahkemeleri önemlidir. Üyeleri milletvekili dedim. Yani TBMM içerisinden seçilmişlerdir. Ve dolayısıyla TBMM İstiklal Mahkemenin açılmasıyla beraber artık yargı gücünü de kullanmaya başladı. O güne kadar zaten yasama, yürütme TBMM'ye aitti ve artık yargıyı da üzerine alıyor ve güçler birliği artık tam anlamıyla uygulanmaya başlandı. Ve diğer bir önlem arkadaşlar, İstanbul hükümetiyle resmi haberleşmeler kesilecek. İstanbul'dan gelen her türlü evrak geri gönderilecekti. Bu evrakı kabul eden ve geri göndermeyen memurlar da vatan haini sayılacaklardı. Evet, şimdi arkadaşlar karşımıza bir anlaşma çıkacak. O da Sevr Anlaşması 10 Ağustos 1920. İtilaf Devletleri Birinci Dünya Savaşı sonunda yenilmiş devletlerle ayrı ayrı barış antlaşması yapmışlar. Ama Osmanlı Devleti ile ateşkes imzalayarak barış antlaşmasını ileri bir tarihe ertelemişlerdi. Amaçları Osmanlı Devleti ile tarihin bir hesaplaşmasını yapmak, çözümü hemen mümkün olmayan sorunları çözmek ve Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaşabilmek.
Bilmekti. Ama bu arada Anadolu'da önemli gelişmeler olmuş. Ulusal Bağımsızlık Savaşı başlatılmış. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kabul edilmiş ve en önemlisi Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak yeni bir Türk Devleti kurulmuştur. Bu gelişmeler üzerine İtilaf Devletleri Osmanlı hükümetini Sanremo Konferansı'nda kararlaştırdıkları barış şartlarını kabul ettirmek amacıyla Paris'te toplanacak barış konferansına davet etmişlerdi. Bunun üzerine Mustafa Kemal İtilaf Devletleri'ne Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğunu ve İstanbul hükümetine kabul ettirilecek barış şartlarının Türk milleti ve yeni hükümet tarafından kabul edilmeyeceğini bildirdi. Bu durumda İtilaf Devletleri antlaşmayı zorla kabul ettirmek için Yunanları 22 Haziran 1920'de Bursa-Uşak yönüne doğru saldırıya geçirdiler. Ve sonuçta Ulusal Meclis tarafından kabul edilmeyeceği ilan edilen Barış Antlaşması padişahça atanan Saltanat Meclisi'nce onaylandı ve 10 Ağustos 1920'de Sevr Barış Antlaşması imzalandı. Şimdi bu anlaşmanın koşullarına baktığımız arkadaşlar şöyle diyor. Birinci madde. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak. Ancak anlaşma hükümlerine uyulmazsa İstanbul'da ellerinden alınacak. Peki bu maddenin yorumu nedir? Arkadaşlar bu madde bize şunu gösteriyor. Osmanlı Devleti'nin sona erebileceği anlamına gelmektedir. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti, merkezi, padişahlık merkezi. Peki İstanbul'da alınması demek ne demek? Osmanlı Devleti'nin sona ermesi demek. Peki Osmanlı topraklarını bir türlü paylaşamıyorlar demiştik. Bakalım nasıl bir paylaşım yapacaklar. Sevr'e göre Arabistan ve Irak, Musul dahil olmak üzere Irak ve Arabistan İngiltere'ye bırakılacak. Suriye, Lübnan ve Güneydoğu Anadolu Fransa'ya bırakılacak. Güneybatı Anadolu ve 12 ada İtalyanlara, Akdeniz'deki öteki adalarda Yunanlara bırakılacak. Trakya'nın Midye Büyükçekmece çizgisinin batısına kalan kısmı Yunanistan'a verilecek. İzmir Türk egemenliğinde kalacak ancak Osmanlı Devleti egemenlik haklarını Yunanistan'a devredecekti. Boğazlar savaş zamanında bile bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve Boğazlar Komisyonu adını taşıyan bir komisyonun yönetimine bırakılacaktır. İçinde Türk üyenin bulunmadığı bu komisyonun ayrı bir bayrağı ve bütçesi olacak diyor. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulacak. Kürtler ayrı bir devlet kurmak isterlerse ve Milletler Cemiyeti tarafından kabul edilirse Osmanlı Devleti buna izin verecek diyor. Zorunlu askerlik hizmeti olmayacak ve askeri kuvvet 50 bini geçmeyecek. Amaçları yine tabii ki direnişi engellemek. Kapitülasyonlar bütün devletlere tanınacak. Azınlıklar her derece okul açabilecek.
Azınlıklara Türklerden daha fazla haklar verilecek, Müslüman milletlerden azınlık meydana getirilecek diyor. Burada amaç Türk milletini yok etmek. Ve bu anlaşmayla arkadaşlar artık Osmanlı Devleti sona ermiştir diyoruz. Misak-ı Milliye ve Kanun-i Esasi'ye aykırı bir anlaşma imzalanmıştır. Misak-ı Milli ne diyordu arkadaşlar? Vatan bir bütündür, bölünemez. Ama şimdi paramparça ediyorlar. Hatta bir Ermeni, Kürt devletinden bile söz etmişler. Peki biz Misak-ı Milli'de ne demiştik? Kapitülasyonlar tümüyle kaldırılacak. Ama şimdi Sevr bütün devletlere tanınacak diyor. Ayrıca azınlıklara Türklerden daha fazla haklar tanınamaz demiştik. Ama ne diyor Sevr? Azınlıklara daha fazla haklar tanınacak ve Müslüman milletlerden bir azınlık meydana getirilecek diyor. Yani her yönüyle Misak-ı Milli'ye aykırı bir anlaşmadır. Kanun-i Esasi'ye de aykırı. Çünkü Osmanlı Anayasası'nda arkadaşlar şöyle bir madde vardır. Anlaşmaları parlamento onaylayacaktır. Yani padişah bir anlaşma imzalayacağı zaman bunu Mebuslar Meclisi de onaylamak durumundadır. Ama ortada meclis falan yok. Misak-ı Milli kararlarından sonra İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal ettiler, meclisi dağıttılar. Ama dağıtılmadan önce bu neyi kabul eden meclis? Misak-ı Milli'yi kabul eden meclis. Peki padişah bunu bile bile Sevr'i imzalamakla ne yaptı? Milli iradeye ters düşen bir iş yaptı. Ve zaten bu nedenle TBMM Sevr'i tanımadı. Hukuken geçersiz bir anlaşmadır. Bazen sorularda gelir, işte ölü doğan bir anlaşma, hukuken geçersiz bir anlaşmadır der. Neden? Çünkü parlamento tarafından onaylanmadı. Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları çiğnenmiş. Askeri, siyasi, ekonomik ve mali yaptırımlar getirmiştir. Ve şimdi TBMM Sevr Anlaşması'na çok sert tepki gösterdi. Bu anlaşmayı tanımadığını açıkladığı gibi anlaşmayı imzalayan bütün Osmanlı devlet adamlarını vatan haini olarak ilan etti. Ve TBMM bu anlaşmayı hiç dikkate almadan Türk ulusunun bağımsızlığını ve misak-ı milliyi gerçekleştirmek için mücadelesine devam ediyor. Ve şimdi zaten vatanı kurtarmak için ne yapacağız artık? Silahlı mücadeleyi başlatacağız ve asıl savaş şimdi başlayacak. Şu ana kadar bizim konumuz neydi arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı'na hazırlık dönemi. Yani genelgeler, kongreler bir hazırlık aşamasıydı. Önce Mustafa Kemal halkı buna hazırladı. Ve şimdi artık altyapı tamam ve sıra eylem aşamasına geldi. Ve asıl savaş şimdi başlayacak. Ve sırada zaten hangi konumuz var? Kurtuluş Savaşı'nda cepheler. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.